İyi akşamlar efendim. Kurban Bayramı'nın birinci günü. Arife günü Megane'la yolda kalmıştık. Tekrar yolda kaldık. Ee, tekrardan birkaç arıza lambası verdi. İkaz lambaları yandı. Acili aradık. Ee, bir yirmi yirmi beş dakika arabanın istirahat etmesi gerektiğini, dinlenmesi gerektiğini söyledi. Dinlendire dinlendire gideceğiz bakalım. Evet, teknisyen arkadaşın söylemiş olduğu yirmi yirmi beş artık otuz dakikalık süre dolmak üzere. Birazdan beraber bakacağız. Bakalım başka arıza verecek mi? Gidelim mi reis?
Bilmiyorum abi, yapacak bir şey yok.
Şu an Ünye çevre yolundayız. Samsun istikametinde. Evet, beraber bakalım arıza çözümlenmiş mi? Açın dedi. Bence düzelmedi ya da başka arıza verecek. İkaz lambası vermedi. Lastik basıncı verdi. Önemli değil. İkaz lambası vermedi. Söyle.
Bir dondurma yiyelim abi.
Ismarlayacak mı dondurmayı?
Ismarlayacağım, ısmarlayacağım. Otur az. Oturalım bir dondurma yiyelim abi. Kendimize gelelim.
Arıza düzeldi. Gidiyoruz artık. Az önce abimi aradım tekrardan. Herhangi bir ikaz lambası yanmadığını söyledi. Yani şimdi bu e, iki bin yirmi bir model Joy'la, Megane'la e, şehir dışına çıkmaya korkar olduk. Arife günü yolda kaldık. E, arızayı kendi çabalarımızla düzelttik. Bugün bayramın birinci günü Ordu'dan Samsun'a geçiş yaparken tekrar yolda kaldık. Motor arıza riski, aracı stop edin dedi, kırmızı yazdı. Stop ettik, tekrar çalıştırdık. Aküyle ilgili arızalar vermeye başladı. Ee, Ordu Köy Otomotivi aradık. Oranın sınırlarında olduğumuz için.
Teknisyen arkadaş yirmi yirmi beş dakika aracı istirahat ettirmemiz gerektiğini, dinlendirmemiz gerektiğini söyledi. Yani diyemedik ki kendisine dinlene dinlene mi gideceğiz diyemedik. Tabii yirmi beş dakikanın sonunda da aracımız düzelmiş oldu. Ee, değişik arızalar çıkarıyor Renault. Kombine gösterge yenilemesiyle bu tür arızaların olduğunu, C A N hattında arızalar çıktığını falan söylemişti bir teknik arkadaşım. Vallahi küçük arızalar ama mide bulandırıyor. Ben gerçekten Megane'dan soğumaya başladım. Neyse, keyiflerimizi bozmayalım. Sizlere de iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın efendim.